Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Trace araçlarına değineceğiz. Trace'in ne olduğuyla başlayalım. Trace bizim ağ üzerinde yaptığımız işlemlerin bir akış diyagramı olarak tanımlayabiliriz arkadaşlar. Yani biz hedef ile üzerinde işlem yapacağımız hedef ile aramızda kaç tane yönlendirici var, bunu trace işlemiyle görürüz. Peki buna neden ihtiyaç duyarız? Biz bir sisteme erişmeye çalıştığımız zaman arkadaşlar aradaki hoplar bizim için önemlidir. Çünkü bizle hedef arasında herhangi bir güvenlik cihazı veya birden fazla güvenlik cihazı bulunabilir. Bizim göndereceğimiz paketler bu cihazlara bağlı olarak engellenebilir. Farklı şekilde yönlendirilebilir. Bu da bizim hedef üzerinde doğru bilgi almamızı engelleyen bir sürece bizi sürükler. Bizim burada yapmak istediğimiz durum hedef ile aramızda ne tür cihazlar bulunuyor ve biz bu cihazlar zafiyet barındırıyor mu? Bu cihazlar ile hedef arasında direkt bir bağlantı var mı? Bunları tespit etmek bizim için önemlidir. Bunun için de kullanacağımız bazı araçlar mevcut arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Traceroute arkadaşlar. Bir tanesi de Traceroute. Bu Windows makineler üzerinde çalışan, Traceroute ise Unix tabanlı sistemlerde çalışan bir yapı. Diğer yapımız, aracımız TCP Traceroute, Zero Trace ve InTrace arkadaşlar. Bu dört aracı inceleyeceğiz ama ilk olarak Trace'in genel çalışma mantığını anlamaya çalışalım arkadaşlar. Biz normalde bir cihazın ayakta olup olmadığını kontrol etmek istediğimiz zaman en temel yaptığımız işlemlerden bir tanesi ping atmaydı. Eğer biz bir ping attığımız zaman karşı taraf ayaktaysa arkadaşlar bu ping'i bir cevap dönüyordu ve biz de bunun ayakta olup olmadığını bu şekilde anlıyorduk gönderilen paketlere bağlı olarak. Burada kullandığımız paket yapısı arkadaşlar, daha doğrusu protokol ICMP protokolü, yani Internet Control Message Protokolü arkadaşlar. Bu protokol yapısı ne işe yarıyor, buna değinelim. Genel olarak ağ üzerindeki hataları raporlamak için arkadaşlar kontrol amaçlı bir protokol bu. Uzak sistem hakkında bilgi toplamak için kullanılır. Genel olarak sistemler arası kontrol mesajları IP yerine ICMP protokol üzerinden aktarılır. Yani bizim ağ üzerinde hataları toplamamız ve bilgi almamız için, yani paketlerin daha sağlıklı bir şekilde hedefe ulaşabilmesine kontrol etmek amacıyla kullanılan bir protokol ICMP protokolü. Genel olarak kullanım amaçları işte TTL süresi dolduğu zaman paketin sahibine bildirim yapmak. Bu TTL değerine değineceğiz çünkü Trace'in ana mantığını oluşturuyor. Herhangi bir durumda yok edilen paket varsa arkadaşlar bunun geri bildirimini kaynak IP adresine yollar. Parçalanmasın komutu verilmiş paket parçalandığı zaman geri bildirim sağlar. Hata oluşumlarında geri bildirim alır. Paket başka bir yoldan gideceği zaman arkadaşlar yine geri bildirim sağlar.
Yani amaç paketin sağlıklı bir şekilde hedefe ulaşmasını sağlamak. ICMP'nin genel görevi hataları bildirmek. Bunun içinde çeşitli parametre yapıları var arkadaşlar. Kod bilgileri var. Bu kodlara bağlı olarak da paket hakkında bilgi elde edebiliyoruz. Mesela biz ping atma işlemini ilk olarak giden ping paketi ICMP protokoldeki mesaj tip kodu 0 arkadaşlar. Yani biz ping attığımız zaman ICMP'nin protokolün 0 nolu kodunu çalıştırdığımızı düşünelim. Yani paket içerisindeki tipi 0. Ancak hedeften cevap geldiği zaman arkadaşlar ICMP'nin tip kodu 8 oluyor. Vesaire, burada çeşitli bilgiler mevcut. Bu bilgilere bağlı olarak da arkadaşlar ICMP üzerinde hem zafiyet sömürme hem de bilgi alma işlemleri mevcut. Bunlara ileriki derslerimize değineceğiz. Peki Trace işlemlerinde ICMP protokolü 11 numaralı kodu kullanıyor. Yani zaman aşımı. Bu ne demek peki? Burada önemli kavram arkadaşlar TTL değeri. Belki duymuşsunuzdur bunu. Time to live yapısı arkadaşlar. Burada her bir IP paketinin üzerinde arkadaşlar bir TTL değeri bulunur. 8 bitten oluşur ve 256'ya kadar değer alabilir. 8 bitten oluştuğu için 2 üzeri 8, 256 tane değer alabilir arkadaşlar. Peki ne işe yarıyor bu time to live TTL değeri arkadaşlar? Bizim bir paketi hedefe göndereceğimiz zaman arkadaşlar paketle hedef arasında kaç tane cihaz varsa, yani router yönlendirici varsa bu paket her bir hop'a geldiği zaman TTL değeri bir azalır. Tabi işletim sistemine göre ama genel mantıkta bir azalır arkadaşlar. Ve böylece bir azaldıkça hedefe ulaşana kadar kaç tane yönlendiriciden geçerse sayısı da o derece bir azalarak ilerliyor. En son hedefe vardığı zaman arkadaşlar TTL değerine göre tekrar geri dönüş yolu hesaplanmış oluyor. Mesela şöyle düşünelim. TTL değeri hedefe ulaşana kadar 0 olursa bu paket hedefine ulaşmadı diye ICMP tarafından bu sefer cevap dönülüyor. Yani biz hedef ile kaynak arasındaki hop sayısını TTL değerinin kaç defa azaldığını tespit ederek buluyoruz arkadaşlar. Eğer hedef ile kaynak arasında 3 tane hop varsa arkadaşlar TTL değeri 3 azalacağı için hedef bu da 256'dan 3 azalıp 253 olarak değerlendirebiliriz. Tabi bu işletim sistemine göre TTL değerlerinde de farklılık olabilir. Wikipedia'da da arkadaşlar Time to Live hakkında bilgi elde edebilirsiniz.
Bizim peki burada yapacağımız işlem yine Trace, Tracert ve Traceroute araçlarıyla veya Zero Trace ve ntrace araçlarıyla hedef ile kaynak arasındaki toplam hop sayısını öğrenmemiz bizim için önemli. Biz de Trace araçlarını bu şekilde kullanacağız arkadaşlar. Son olarak tekrar ifade edelim. Hedef ile kaynak arasındaki yönlendiricilerin sayısını bulmak amacıyla bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Amacımız aradaki yönlendiricilerin herhangi bir firewall, IPS, IDS sistemleri mevcut olup olmadığını tespit etmek. Trace bunların IPS ve IDS olduğunu belirtmez ve firewall olduğunu göstermez. Sadece biz yeni bir hedeften önceki yeni bir engeli tanımış olup bunun üzerine de işlemlerimizi ona göre genişletmeyi sağlıyoruz arkadaşlar. Trace'in de genel mantığı bu. Bir sonraki dersimizde yine Trace araçlarını incelemiş olacağız arkadaşlar.